Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da göz altı morlukları ile ilgili konuşacağız. Şimdi göz altı morlukları temelde iki sebebe dayanıyorlar. Biri e, hiperpigmentasyon, genelde ailesel geçişli olur. Ailede birilerinin göz altı ve üstü dahil olmak üzere e, yüzün geri kalanına göre daha koyu renkte olur. Oradaki pigment sayısındaki e, fazlalıktan kaynaklanır. Bununla ilgili yapılacak işlemlerde e, sıklıkla kullandığımız yöntemlerden biri mezoterapi. dört altı seans gibi seansta sonuç alabiliyoruz ama kalıcılık anlamında çok başarılı olmuyor. Genelde üç dört ay gibi bir sürede tekrar geri dönüyor. Bir diğer sebebi ise dolaşım bozukluğundan kaynaklanan lenfatik dolaşımın ya da toplar damarlarla ilgili dolaşımın bozulduğu durumlarda özellikle sabah yer çekiminin etkisi de ortadan kalkınca sıvının uzaklaştırılması zorlandığından göz altında bir koyu halka oluşma ihtimali var. Gün içinde bunlar biraz daha azalırlar. Yorgunlukla, alkol kullanımıyla beraber, hatta sigara kullanımıyla beraber artışları söz konusu olur. Burada uyguladığımız mezoterapide ise pigmentlerle ilişkili bir işlem yapmayıp oradaki e, venöz ve lenfatik dönüş e, sağlığını e, düzenlemeye çalışıyoruz. E, genelde orada da yine bir üç dört seans gibi bir uygulamayla daha uzun süreli altı aya kadar uzayan sonuçlar alabiliyoruz. İkisinde de asıl amaç göz altına hacim vermek değil. Deriyi kalınlaştırmak, sağlığını arttırmak, deri altı dokuların işleyişini düzenlemek şeklinde olur. Bunlar mezoterapi ile yapabildiğimiz durumlar. Gözaltı ışık dolgusu ve benzeri uygulamalar koyulaşmayı açmaz. Ee, ama hacim kaybına bağlı çukurluklar gölge yaptığı için gözaltı ışık dolgusundan sonra daha iyi ışık alacağından bir nebze olsun açılırlar. Ama dolgudan kaynaklanan bir açılma aslında söz konusu değil. Ee, cihazlı işlemler var. Karbondioksit fraksiyonel lazer biraz agresif olsa da uygun hastada çok ciddi sonuçlar verebilir. Alt göz kapağında özellikle. Bunun dışında Hero, Halo denilen bir cihaz var ama Türkiye'de çok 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 nadir bulduğumuz, bildiğim kadarıyla İstanbul'da sadece bir klinikte olan bir cihaz. Halo'yla da iyi sonuçlar alınabiliyor. Ama sıklıkla uygulanan ama içinde ciddi risk barındıran uygulamalar var. Plexer denilen e, cihazlarla ufak yanık lekeleri oluşturup onların iyileşmeleriyle beraber bir gerginlik e, ve beyazlaşma oluşturmaya çalışma gibi uygulamalar var. Ama komplikasyon riski çok yüksek, çok ciddi izler kalabiliyor. Hem hiperpigmente yani koyu hem hipopigmente açık renkli izler kalabiliyor. Hipopigmente açık renkli, beyaz renkli izlerin de neredeyse tedavisi mümkün değil. O yüzden cihaz seçiminde e, kendini ispatlamış, daha komplike ve hasta uygunluğu iyice denetlenmiş cihazlarla işlem yapmak çok daha mantıklı. Şu an için sıklıkla kullandığımız yöntemse daha çok mezoterapi ile gözaltı bölümünün sağlığını, koyuluğunu engellemeye çalışmak şeklinde. Teşekkür ediyorum. Merak ettiğiniz şeyleri sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.